Merhaba Ahmet Karmeşe. Çağrımıza kulak vererek bizim için yaptığın eserin çok ama çok hoşumuza gitti. Biliyor musun? Bizi çok mutlu ettin. Bize moral verdin. Bizden de sana küçük bir hediye var. Bize teslim ettiğin bu eserini sergileyeceğiz ve seni sergimize onur konuğumuz olarak davet edeceğiz. Senin kadar güzel yarınlarda görüşmek üzere güzel çocuğum. Sen benim için, bizler için çok kıymetlisin. Çünkü sen Efes Selçuk'un ilham veren kentimin ilham veren çocuğusun. Seni seviyorum. Filiz Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Sen benim için, bizler için çok kıymetlisin. Çünkü sen Efes Selçuk'un ilham veren kentin ilham veren çocuğusun. Seni seviyorum. Yazdığın not ve bana verdiği hediye için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Filiz Belediye Başkanı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Filiz Ceritoğlu Sengel, Efes Selçuk Belediye Başkanı. Seni çok seviyorum başkanım.
Çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Ben size moral verdiğim için çok mutlu oldum.
Çok teşekkürler. Biz de başkanımızı çok seviyoruz. Zaten evde kalmak için olan o projemizi de yaptık. Cama astık. Evde kal Selçuk.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.